Daha iyi ve konforlu bir yaşam alanı oluşturma arzusu, değişen dünyamızda her an yeni ihtiyaçlar doğurmaktadır. Bu ihtiyaçlara cevap verebilmek amacıyla Çimsa, 1972 yılında Mersin'de kurulmuştur. Mersin fabrikası, dünyada tek çatı altındaki en yüksek kapasiteli beyaz çimento tesisidir. Bugün beyaz çimento alanında dünyanın en önemli 3 markasından biri olan Çimsa, ürünlerini 6 kıtada 55'ten fazla ülkeye kendi markası altında pazarlamaktadır. Türk çimento sanayinde bir ilk olan araştırma ve uygulama merkezi ile hem uygulayıcılara Çimsa ürünleri tanıtılmakta hem de yeni kullanım alanları geliştirilmektedir. Çimsa, Türkiye'nin en temiz sanayi tesisi seçilen Kayseri Çimento Fabrikası ile Avrupa Birliği standartlarına uygunluğunu belgelemiştir. Çimsa'yı Çimsa yapan, sürdürülebilirliği temel prensiplerinde ilk sıraya koymasıdır. Çimsa bilir ki, yaşam kalitesini arttırma sorumluluğunu yüklenmek, bu kaliteyi bir adım öteye taşımak için verilen uğraştır. Başarma arzusu, ekip çalışması, işbirliği ve müşteri odaklılık. Bunlar ancak toplumsal gelişim ve çevreye katkıyla buluştuğunda bir misyon oluşturabilir. İnsan hayatına değer katan kalıcı bir eserin Çimsa ürünleri sayesinde ayakta durduğunu bilmenin verdiği haklı gururunu yaşar Çimsa çalışanları ve paydaşları.
Çimsa, yaşamın her alanında sizinleyiz.